Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size bir bileklik videosu yapımını göstereceğiz. Ve şöyle başlıyoruz. Arkadaşım kendini tanıtsın.
Merhaba arkadaşlar, ben Limon Ceren kanalındanım. Ee, kanalımı beğenirseniz mutlu olurum.
Ben de mutlu olun benim kanalımı beğenirseniz. Şimdi başlayalım. Bunu şunu, şunu alıyoruz.
Alayım.
Böyle sekiz şeklinde koyuyoruz. Yani sonsuzluk işareti.
Hı.
Şuradan lastik alalım. <laughs> Bunu alıyoruz. Düz şeklinde. Şöyle koyuyoruz. Ve alttan tığımızla alıyoruz sekiz şeklinde olanı. Üstüne koyuyoruz. Öbür sekiz şeklinde olanı da içine kaçmış bu da. Alıp şu şöyle üstüne, pardon arkadaşlar, çıktı, yine aynı şekilde alabilirim.
Çok güzel oluyor. Aynı şekilde işte anladınız siz herhalde.
Devam ediyoruz.
Diyorum.
Ve şöyle bunu alıp üstüne koyuyoruz. Bunu da yine üstüne koyuyoruz. Ve böyle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, biz bir süre devam ettik ve bilekliğimiz uzadı. Bir tane daha yapalım.
Benim uzamadı.
Arkadaşım bana yetişin, ben hızlı yaptığım için.
Ben buna alışkın değilim. Ben daha değişik yaptığım için.
Ve yine son lastiğimizi alıp düz şeklinde koyup
Ben parmakla yapayım bari.
düz şeklinde koyuyoruz.
Koyuyoruz.
Ve alttaki lastiği de alıp üstüne koyduktan sonra öbür tarafını da koyuyoruz.
Koyuyoruz aynen. Şimdi klip şeklini ben göstereyim.
Koyamadım. Böyle koyuyoruz. Ama ben göstereyim. Tamam, arkadaşım göstersin.
S clips bildiğimiz.
Ya da C, e, S clips ya da C, e, C clips diyoruz.
Ne yapayım ben? S clips. Bir şey işte.
Öyle onlardan da olur.
Ben bunu S clips diyorum. Böyle takıyoruz. Öbür tarafını da aynı yere takıyoruz taktığımızda. Anladınız.
Oraya da takın.
Heh, şu şekilde. Ondan sonra şurada bir, iki tane bir, böyle bir şey var. Sökülmüyor burası tabii ki. Burayı alıp kopmazsa şu şekilde şunu takıyoruz ve bir şey oluyor işte. Bileklik. Benim bileğime girmeyen bebe bilekliği oldu bana.
<laughs> Ben de süs takma yerini göstereyim.
Ha işte.
Böyle çıkartıyoruz yine gösterdiği gibi arkadaşıma. Bunu alıyoruz. Şöyle süsümüz. Çok tatlı bir süs. Alıyoruz ve takıyoruz. Şuraya. Şuraya deliği var zaten. Bakın.
Takıyoruz. Taktınız. Ve bu, pardon arkadaşlar, çıktı.
Evet arkadaşlar işte böyle.
Takıyoruz ama arkadaşım doğru yaptı. Ben unuttum. Ben de öyle göstereyim.
Huu. Cici bir kuşumuz var işte. İki tane olsa.
İşte bunu klipsimi alıyoruz. Klips. Yani süsümüzü alıyoruz.
Çok güzel klips oldu.
Bir tane yere takıyoruz.
Aslında ondan güzel klips olur.
Ortasına. Evet arkadaşım. Derken lastiğimiz koptu. Bir saniye.
Ne güzel.
<laughs> Ay çok komik ya. O kopan yere bir tane mavi lastiğimizi alıp,
Evet.
yani kopması iyi oldu bir yerde.
Ya bence o kadar iyi olmadı ya.
Elimize takıyoruz. Öbür tarafında.
O kadar iyi olduğunu zannetmiyorum.
<laughs> Bunu da alıyoruz. Parmağımıza takıyoruz. Ve oraya bir tane mavi lastiğimizi geçiriyoruz.
Ya şimdi bileklik yağmuru yapacağım, hiç bana kızmayın.
Pardon. Şöyle bir şeklimiz oldu. Oraya da düğüm atıp klipsimizi takacağız.
En son arkadaşlar size bir sürpriz yapacağım. Ece de bilmiyor.
Böyle parmağımız, parmağınıza takın. Altındakini alıp üstüne koyun. Ve oraya da süsünüzün burasını takın. Ve
Oldu.
bir bakalım gösterelim.
Oldu işte oldu.
Şöyle bir bileklik elde ettik. Çok güzel oldu.
Ve sonra çok güzel bir lastik yağmuru da yaptık da görünüyor mu? Göründü hafiften.
Görünüyor.
Heh, oldu.
Bir sonraki videomuzda da ama sürpriz olsun, çiçek yapımını göstereceğiz.
Yani nasıl bir çiçek söküldü bizim elimizdeki?
Yani o değil de çiçek, o başka bir şey.
O, o değil biliyoruz. <laughs> Ben oynuyorum şu anda.
<laughs> Yani böyle bir şey oldu. Bizim videomuzu beğendiyseniz mutlu oluruz. Bilekliğimiz de böyle zaten. Ee, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Cici kuş. Görüşmek üzere aynen.
Bir, bir, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.